Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi arkadaşlar Kafa Topu iki oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Kafa Topu ikide bugün e, şimdi bir ücretsiz şeyimiz var bizim arkadaşlar. Maçın oyuncusu bir oynayalım arkadaşlar biz burada. Arkadaşlar bu arada e, maçın oyuncusuna geçme, geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Haydi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar üçe tıklamak istedim. Güzel arkadaşlar, iki elmas daha buralardan. Arkadaşlar çok ilerleyemeyeceğim. Bir dedim, çıkmadı. Arkadaşlar böyle bir onuncu da mega paket çıkarsa çok güzel olur ama hiç kimse bence çıkaramamıştır. Ee, arkadaşlar mesela e, onuncuyla on, on, şu onuncu kademeden e, mega paket çıkaranlar yorumlara yaz, yazsın arkadaşlar. Bakalım kaç kişi çıkarmış. Bir dakikaya onuncu adımı verdi mi? Arkadaşlar ben onu montajda bakacağım. Evet arkadaşlar şöyle dört dedim, çıkmadı. Ama arkadaşlar şimdiye kadar buraya geldik. Güzel oldu. on bir tane kariyer. Devam edelim. Şimdi bir tane daha da son olarak video e, izlememiz kaldı. yirminci adım. Arkadaşlar üç diyorum. Ya yine çıkmadı ya. on dört elmas. altı enerji içeceği çok güzel. Kırmızı kart. Arkadaşlar bundan sonra da yok yani. Sonunda riske alacağım ya. Ama arkadaşlar kırmızı kart çıkarsa kötü olur. Bak yirmi dördüncü adımda diye riske alıyorum arkadaşlar. Ay arkadaşlar ya. Şansıma şansıma gitti, orada çıktı arkadaşlar. Aa, hayır ya. Arkadaşlar riske atmayacaktım.
Ya arkadaşlar neden riske attım? Neyse arkadaşlar hadi bakalım birazcık oynayalım. Ee, şöyle. Evet arkadaşlar iki kat taraftarımızı bastık ve geldim arkadaşlar. Şu anda yükleniyor, bakalım bir maç bulsun bize. Oo arkadaşlar zor bir rakip geldi. Hadi. Hayır ya, ne oldu? Arkadaşlar bildiğiniz benim karakterim kaydı ya. Bu bir sonunda. Bu iki arkadaşlar. iki iki oldu. Bir dakika dur dur dur. Oo arkadaşlar bu alttan yiyor. Bu sefer arkadaşlar yemedi. Tüh be, ikimiz de patladık. Güzel. Hayır ben yemem arkadaşlar alttan. Alttan bir vuralım gol. Hadi be. Hadi be. Olmadı. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar kolon kaleciye basacaktım. Ya bir dakika ya. Of of. Arkadaşlar adam süper güçle yırttı ya. Evet arkadaşlar geçiyoruz hemen diğer maçımıza. Ver bakalım rakibimizi. Arkadaşlar ben bu hiç karakteri görmedim. Bu arada arkadaşlar yeni bir süper güç filan e, koydum. Hayır be.
Şöyle bir vuruş. Hayır, olmadı. Güzel. Dur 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 dur. Güzel arkadaşlar. üç bir yapmayı başarıyoruz. Aa, hayır, alttan yedim arkadaşlar. Oo, çok güzel bir alt, alttan gol attık. Ay, son anda. Arkadaşlar hep alttan adam vurduğunda son anda kurtarıyorduk derken golü yedik alttan. Ters yön bastık. Ama adama ters yön işlemedi. Ya bakın arkadaşlar, şansıma gitti top direkte kaldı. Sen beni buzladıysan ben de kalemi buzlarım. Yes be arkadaşlar. Son saniye golü. Hayır, kolon kalede basamadım. Hayır ya. Olmadı arkadaşlar. Geçelim diğer maçımıza. Bu olur arkadaşlar. Başladı maç. Evet arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar dört sıfır yaptık. Evet arkadaşlar bu maçımız da böyle bitti. Haydi geçelim arkadaşlar diğer maçımıza. Evet arkadaşlar geçiyoruz hemen diğer maçımıza. Evet arkadaşlar rakibimizi buldu. Ve son maçımızı yapıyoruz şu anda.
Ya olmadı. Güzel. Şöyle arkadaşlar. Yine golümüzü attık. Bir tane daha. O da attı. Of. Ve arkadaşlar beş iki oldu. altı iki. Öyle ya, pingler çıkmaya başladı. Evet arkadaşlar çıktı. Gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, şöyle şunu da açalım arkadaşlar, sonra kapanışımızı yapalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.